Niğde Belediye Başkanı Emrah Özdemir, 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla düzenlenen kahvaltı programında basın mensuplarıyla bir araya geldi. Gazeteciliğin zor şartlar altında yürütülen bir meslek olduğunu ifade eden Özdemir, basının toplumun doğru ve tarafsız bilgiye ulaşmasındaki rolüne dikkat çekerek programa katılan tüm basın mensuplarına emekleri ve katkıları dolayısıyla teşekkür etti.
Gazetecilerimiz, öncelikle 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Gününüz kutlu olsun. Tabii ki işiniz de zor. Aslında böyle kahvaltı edelim, birlikte sohbet yapalım istemiştik ama işte mikrofonu elimize alınca hemen doğal olarak sizler refleksle geldiniz. O yüzden işiniz çok zor gerçekten. Kendi en güzel günlerinizde bile, en güzel anlarınızda bile mesleğinizi hiç unutmuyorsunuz, hiç kafanızdan çıkartamıyorsunuz. İşte gazetecilik böyle bir şey. İşte herhangi bir mesai kavramı gözetmeksizin 7/24 görevleri başındasınız, görevinizin başındasınız. Gerçekten hepinizden Allah razı olsun. Yaptığınız görev gerçekten çok önemli. Özellikle iyi niyetle yapılıyorsa gerçekten, ki arkadaşlarımızın çoğu biraz önce böyle küçük gruplar halinde sohbet etme imkanını bulduk. Yani bu iyi niyetle yaptıktan sonra gerçekten çok mukaddes, kutsal bir meslek aslında. Çünkü vatandaşımızın gerçekten Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi müşterek sesi gazeteciler. Yani olabilecek her şeyi vatandaşımıza duyuran, iyisini de kötüsünü de, iyi günde de kötü günde de bunu tarafsız bir şekilde duyuran gazeteciler gerçekten kutsal bir meslek yapıyorlar. Gecenin 4'ünde de bir olay olsa oradasınız, sabahın 5'inde de oradasınız. İşte sıcakta, soğukta, karda, kışta her zaman görevinizin başındasınız. Allah korusun bir felaket olsa yine oradasınız, bir savaş olsa yine oradasınız. Güzel günde, kötü günde gerçekten yaptığınız iş çok önemli. Hepimiz sizler sayesinde dünyadan bir haber olabiliyoruz. Şehrimizden haberleri sizler sayesinde alabiliyoruz. Ocak Çalışan Gazeteciler Günü gerçekten çok önemli. Ben bir kez daha sizleri tebrik ediyorum. Böylesine bir görev tercih ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Böylesine zorlu bir görevi tercih ettiğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah böyle güzel günlerde sizlerle bir araya gelelim. Güzel şeyler konuşalım. Güzel vesileler olsun diyelim.